Herkese kocaman bir merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar videomuz sürpriz paket açma olacak. Arkadaşlar ben bunu açmıştım. Sizler için bir kere daha paketleyip açmak istiyorum. Yani o heyecanı bir daha beraber yaşayalım istedim. Bu annem ve babamın hediyesi. Ben bundan çok istiyordum arkadaşlar ve işte o geldi. Sizce bu ne? Lütfen yorumlar kısmına fikirlerinizi yazın. Bu arada benim Instagram hesabım da var. Adı Ezel'le Eğlence. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Hadi açalım. Bence birazcık bekleyelim arkadaşlar. Heyecanlı olsun. Beklerken şuradaki işaretine tıklayıp önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Tabii ki de bu videomuz bittikten sonra arkadaşlar sakın videomuzu yarıda kesmeyin. O kadar güzel şeyler var ki içinde. Hadi açalım. Aradan çok fazla uzun zaman geçmesin. Paketimiz arkadaşlar çok şirin. Minili. Burada bir not var. Onu da okuyalım. Seni çok seven anne ve babandan hediye. Panel Kırtasiye'den almışlar. Çok güzel arkadaşlar. Çıkartayım mı? Evet, bu son bakışım. Çıkartıyorum. Bir tane top model kalemi arkadaşlar. Altılı. Ve bunlar simli arkadaşlar. Pembesi var, moru var, mavisi var, turuncusu var, yeşili ve sarısı var. Bunlar çok güzel yazıyor. Elimde göstereyim. Ama daha açık renkleri var. Böyle parıl parıl parlıyor simleri. Bunları da top model yaparken kullanabiliriz. Da çok harika arkadaşlar. Ödevlerimi falan yaparken kullanabilirim. Mesela ödev yazarken, okulda başlık falan atarken da çok harika. Arkası da bu şekilde. Şimdi en büyük hediyemize geçiyoruz. Çok güzel arkadaşlar.
Çıkartıyorum. Yuppi! Bu da böyle paket göstermiştim size. Bununla da arkadaşlar Top Model Special Design Book. Çok güzel. Hadi içini inceleyelim. İçini incelemeden önce kapağını inceleyelim bu arada. Böyle mıknatıslı. Böyle bir tane top modelimiz var. Burada da top model yazıyor simli bir şekilde. Sanki ikili baskı yapmışlar gibi. Benim en sevdiğim renklerden biri pembe. Bunda da çok pembe kullanılmış. Bundan uzun zamandır istiyordum ve görünce çok şaşırdım. Daha doğrusu çok sevindim. İlk sayfası arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar burada nasıl top modeli süslendireceğimizi gösteriyor. Bakın bunu yapmak için buradaki aşamaları geçiyoruz. Şu şekilde. Videoyu durdurup iyice bakabilirsiniz. İçinde o kadar çok şey var ki. Arka kısmında bu şekilde. Burada da bunu yapmak için aşamalar var. Ve arkadaşlar buradaki simli gibi olan kalemler çok harika. Gördüğümde belki kendim alabilirim. Benim kalemlerim de jel kalem arkadaşlar. Bunlar da simli. Burada bir top model karşılıyor bizi. Ben birazcık rahatsız oldum. O yüzden katlayacağım. Telli defterler çok güzel işime yarıyor yani. Okulda falan da böyle işime yarıyor. Bir de bunun telleri pembe renkte. Böyle bir top modelimiz var. Bunu süsleyeceğiz. Üstünü falan istediğimiz gibi çizeceğiz. Saçını falan da biz yapacağız. Aradan bir sayfa geçmiyor arkadaşlar. Bayağı sayfa var ama bunlar ince olduğundan dolayı sadece bunlar kalın. Gördüğünüz gibi böyle bir top modelimiz var. Bunu kendimiz süslemeyeceğiz. Bu sayfadan sonrası böyle diyor yani. Diğer top modellere kadar. Burada arkadaşlar tasarım yapmak için birçok sayfa var. Son olarak bunu da göstereceğim. Çok tatlı ve çok şirin bir pantolon ve tişört. Bunların yapımı bu şekilde. Diğeri de böyle.
Acaba arkadaşlar bu simli kalemlerden satılıyor mu? Yani çok parıltılı. Belki de kalıplarda vardır. Hadi bakalım. Burası böyle bir şeffaf şablon gibi ama şablon değil arkadaşlar. Simli. Galiba bunu böyle şekillendirmek, daha süslü yapmak için kullanılmış. Şu ana kadar yani ne işe yaradığını anlayamadım. Burada kalıplarımız var. Burada da onların birazcık daha büyük versiyonu var arkadaşlar. Burada da stickerlarımız var. Bunlar böyle aynalı gibi çok parlıyor. Ve bunlar birazcık daha fazla gerçekçi yani. Burada da bir şablonumuz var. Arkadaşlar mesela kot pantolon çizmek istiyorsak bu şablonu buradaki sayfanın üstüne koyarız, çizeriz ve oradan keseriz. İstediğimiz bir top modelin üstüne yapıştırır ve yeni pantolonumuzu oluştururuz. İstersek etek falan da yapabiliriz. Çok güzel kot takımları da olabilir. Bakın bu da rengarenk bir sayfa. Burada flamingolar var, ananaslar var. Ben çok seviyorum ananasları. Siz seviyor musunuz? Lütfen yorumlar kısmına yazın. Keşke burayı göstermeseydim. O kadar güzel bir sayfa ki şu arkası. Arkadaşlar yani bunlar tül gibi, kabartmalı da değil. Bu galiba su yeşili. Birazcık buna da benziyor ama su yeşilinden birazcık daha açık. İşte benim çok sevdiğim ve sizden sakladığım bir sayfa. İşte bu arkadaşlar o kadar altın sarısına benziyor ki. Bununla nasıl resim çiziyorsun derseniz bir tane kağıdı alıyoruz. Bunun üstüne tutuyoruz ve boyuyoruz. Ben hemen kağıt alıp sizler için deneyeceğim. Mesela modelime buradan bir desen yapmak istiyorum. Şimdi ben seçeceğim. Ananaslar çok hoşuma gitti. Kağıdımızı üstüne koyacağız. Ve boyayacağız. İlk başta fazla bastırmayalım. Sonra daha iyi çıksın diye bastırabiliriz.
Hazır arkadaşlar. Size iyice hızlı göstermek için birazcık karalama gibi oldu. Ama bunu isteyenler aynı yöne doğru yapabilirler. Arkadaşlar ondan sonra da buradaki şablonlarımızdan bir tanesini üstüne tutacağız. Çizeceğiz. Sonra da bunu kesip top modelimizin üstüne yapıştıracağız ve güzel bir tişört ya da kot pantolon oluşturacağız. Bu son sayfamızdı. Bu arada arkadaşlar Top Model'in YouTube kanalı varmış. Ben ona hemen bakacağım video çektikten sonra. Acaba nasıl güzel şeyler yapılıyormuş. Bakın Top Model'in böyle kalemleri de varmış. Belki görürsem alırım. Arkadaşlar siz top modellerimi beğendiniz mi? Beğendiyseniz lütfen yorumlar kısmına yazın. Bu arada sizinle sonraki videolarımda top model tasarımları yapacağız. Bunun için takipte kalmayı unutmayın. Acaba nasıl bir top model tasarlayacağım çok merak ediyorum ben de. Onun için video çekene kadar düşüneyim en iyisi. Benim bugünlük videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.